Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bir ay sonra FIFA Mobile'deyiz.
Benim kadar sevene rastlamadım insan. Dertlere.
Niye bu kadar fazla ara verdik? Çok fazla problem yaşadık. Özellikle internet altyapımız gitti ve hala internet altyapımız yok 20 gündür. Onun üzerine de arkadaşlar cenazelerimiz oldu. Az kanaldan bilenler de biliyor ve bir türlü FIFA videosu çekmeye vaktimiz de olmuyordu. Uzun zaman sonra FIFA Mobile'e geldim. Geri dönüşümü özel. Ne yapıyor FIFA severler? Hemen videoyu beğeniyor, abone bile. Çünkü uzun zamandır kanala video atamadığımız için kanalımız geri plana düşüyor. Kanalımızı ön plana çıkarmak da benim kardeşlerimin elinde. Size ne yapıyorsunuz? Videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli oluyor. Şimdiden teşekkür ederim. FIFA'da ne oldu, ne bitti, ne değişti bilmiyorum. Bir ara moderatörüm Celil demişti abi alayım mı ödülleri? Gidiyor al demiştim. O biraz ödüller almıştı ve uzun zaman sonra ben de giriyorum. Bir aylık bütün ödülleri alıyorum. Bakalım neredeyiz, ne durumdayız. Ödülü alla başlıyoruz. Burada yeni sezona hazırlan diyor hocam. Aa 23 Eylül'de ilgili bir şey dedi. Oha 110'luk Smalling geldi direkt lan. Burada hocam şu bilgiye bakabilir miyim? Yeni sezon ufukta göründü. 26 Eylül'den itibaren gelecek sezona aktarılacak takım ilerlemeleri hakkında bilgi edin. FIFA 24 çıkıyor sanırım, 26 Eylül'den itibaren de diyor aktarılacak diyor. Peki ona da peki. Şöyle çarpı dedik. Günlük giriş dedik hocam. Günlük giriş ödülümüzü aldık 400 bin. 513 milyon paramız var. Elmasımız 530, FIFA Points'te 940, bayağı değişmiş bu, yeşile dönmüş canlı etkinlikler vesaire. Yıldız biletine geldiğimizde 26'ya kadar moderatörlerimiz de almış buradaki ödülleri, ben alamam diye ilerlemişler. Bunu açmamışız. 117'lik Henry var. 106-111 arası oyuncular var burada. Birkaç tane var. FIFA Points'ler var. Bunlar alınabilir mi? Yine 106-111'likler var. Şöyle 115'lik Carlos Alberto sağ bek olarak da var. Ona da çok yaklaşmışız. Yıldız bileti satın alınabilir. Yani güzel duruyor. Bayağı da ödül var. Ödüllerle coşturabiliriz. Şöyle ilerlediğimizde 108-113 iken oyuncu veriyor. Yine 108-113 iken yine öyle ve 117'lik Henry'de 60. seviyede veriyor. Bitmezse 16 gün var. Her türlü yetişiriz gibi duruyor. Moderatörler sanırım boş bırakmamışlar. Sağ olsunlar. Burada günlük görevlerde al dedik abi. Burada pazara geldiğimizde emirlerin bir tane emrimiz var. 114'lük 333 milyona Berardi'yi satmışlar. Niye sattılar bilmiyorum. Bak o kadar uzak kaldım ki moderatörler kendi hesabı gibi oynamış, 137 gene çıkarmış.
İkincisi telkin arkadaşlar.
O ne oluyor hocam?
Anlatacağım.
Tamam.
Çok hoşuma da gitti yani, Allah razı olsun onlardan. Kurucular diye bir etkinlik gelmiş, ilk defa geliyorum. 16 gün sonra yeni sezon var ve yeni sezonda kulübünü tekrar kurdu. Kurucu oldu, kurucu ödülleri falan. 108 artı oyuncu almışız, elmas ödülünü almışız, bütün ödülleri almışız ve Moukoko'yu da almışız abi. 60 milyon kurucuya ulaştıktan sonra açılır diyor. Burada kurucu ol 60 milyona kurucu olduğunda açılır. Biz şu an kurucuyuz sanırım zaten. Tamam. 80 milyon ulaştıktan sonra açılır diyor. Bu herkese verilen ödüllerden. Tamam. Kulüp kurma diyor. Burada kulüp etkinlikleri var ve onun üzerine oyuncular var. Bunları alabiliyormuşuz. Oyuncu aramadaki her 10 aramada en az bir oyuncu elde et diyor. Şöyle 50 dediğimizde 27 var. Bunlar da kullanılmış. Madison var. 3000 yetenek avı puanı gerekli diyor. 27 var elimizde. Bunda da ilerleyemiyoruz. Bunu ilerlediğimizde Madison alabiliyoruz. Bunda da 2000 yetenek avı gerekli diyor. Firmino var. Fernandez de var. Şöyle elimizde Mpanzu gibi oyuncular var hocam. Bunların hepsine uzağız. Elimizde 27 var. Önemli aşama maçları diyor abi. Buradan maçlar yapılmış sanırım ya da bu maçlar devam et deniyor. Biri oynanmış bile. Peki. Şöyle ilerlediğimizde bunlar ne? Bunlar Şampiyonlar Ligi maçları mı? Hangi karşılaşmalar herhalde? Ama burada Arabistan falan var. Milli takım maçları da var. Önemli maçlar arasında. Buraya geçiş diyor abi. Geçişe tıkladık. Önce oyuncular gelecek sezona aktarılabilir ve nitelikleri yeni sezonda değişir. Zaten sıfırlanacak kadrolar diye biliyorum. Öncü kaptan Raul 116'dan 88'e düşermiş arkadaşlar. Bayağı düşürmüş lan 88'e. Gerrard da yine 89'a düşen oyuncu arasında. Zanetti de 88'e düşüyor. Öncü oyuncular da burada çok fazla var. Bu kuruculardan çıkalım abi. Gizemli transfer bölgesine gelelim. Buradaki etkinlikleri tamamladı herhalde. Ian Rush var burada. Ücretsiz olarak Ian Rush'ı çıkaralım. Oğlum oyun bambaşka yerlere gitmiş lan. Gerçekten FIFA'nın bu huyu var. Biraz ara verdiğinde gerçekten FIFA'da toparlayamıyorsun. O arayı bir türlü yakalayamıyorsun. Hiç ara vermemen lazım. 400 milyon değerindeki Ian Rush'ı da aldık. Ve hocam önemli aşama 2'de de buradaki 115'lik oyuncuya 2 tane kalmış. Tamam, gizemli transferlerden dışarı çıkalım. Şöyle kahraman serüveni falan filan var. Onun dışında takımımıza gelelim. Bizim takımımız ne durumda? Marco Asensio'yu almışlar. Hocam ben almamıştım bunu. Rivaldo'yu almışlar. Nedved'i geri mi almışlar? Ne yapmışlar? Benim orada kim vardı?
Kimsin?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Sen kimsin?
Bana bak, sen kimsin oğlum?
Sen kimsin abi? Sen kimsin?
Sen kimsin? Avukatı mısın onun?
Ya tamam da.
Ve Orkun Kökçü'yü almışlar 120'lik. Sabitzer'i almışlar. Hernandez var. Campbell duruyor. 23'e çıkarmışlar Campbell'da. Lacroix'i ben almıştım. Cafu'yu ben almıştım. Baya baya çocuklar oynamış. 7 milyar değere çıkarmışlar.
Hiç bana bir şey bırakmamışlar lan. Vallahi helal olsun. Oyunculara geldiğimizde kullanılamayan oyunculara da bakalım abi. Moukoko var. Satılabilir mi onlar? Rush var. Smalling, Carrasco var. Gabriel Martinelli var. 813 milyonda paramız var. Dursun, paramız lazım olur. Silas, Sturridge, Borini var. Bu paralar aktarılıyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yani oyuncu alıp bekletmemiz mi daha mantıklı, para alıp bekletmemiz mi? Yorumlara onlar da yazın, belirtin abi. Gerçekten çok da harika işler yapmış. Burada satılabilir oyuncularımız var mı? Aşağı doğru indiğimizde. Bunlar zaten satılamaz oyuncular. Peki takas ne durumda? Takas geldi mi? Kulüp puanları alınabilir diyor burada. Kulüp puanı alınıyor. Kulüp puanı alınıyor. Nasıl alınıyor kulüp puanı? 120 gen oyuncu koyduğunuzda kulüp puanı buradan çekebiliyormuşsunuz. He, bunların hepsini kulüp puanı alıp orada kullanabiliyormuşuz oyuncu alırken. Anladım. 8000'e kadar da çıkabiliyor. Kuruculara geldiğimizde hocam kurucular oyuncusu burada 114-115'lik var. Kulüp puanımız 15'miş. Ha, oradan o zaman o takası yaptıktan sonra buradan 114 gen 115 gen oyuncu alabiliriz. Ya da burada 116 117 gen oyuncu da alabiliriz. Ama hangisini almak daha mantıklı? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şu an gerçekten bilmiyorum. Önce oyuncu da kulüp puanı 1500 istiyor. Ya gerçekten şu an hani sudan çıkmış balık gibi oldum diyebilirim. Yapabileceğim bir şey kalmamış ve nereden başlayacağım bilmiyorum. Şu an tek derdim şu. Tamam, şu oyuncular taşınıyor. Okey. Amenna şunlar. Ama şu an 813 milyona yeni oyuncular mı almam lazım? Yoksa paramı tutmam mı lazım? Bu konuda bana bilgi verirseniz çok fazla sevinirim. Ayrıyeten buradaki yıldız biletini de açmam lazım mı? Onu da belirtin. Bilginize çok fazla ihtiyacım var. Dediğim gibi bir aylık bir ara verdim ve ben sanırım ilk defa FIFA Mobile'de bir seneye atlatıyorum. Aktarma sistemi nasıl? PES gibi mi? Ama burada bu paralar aktarılıyor mu? Harcanması mı lazım? Tutulması mı lazım? O konuda bir bilgim yok. O konuyu da size bırakıyorum. Yani ben de sizin gibi gördüm ilk defa takımımı. Bugün dönüş videomuz olsun. Fikirlerinizi verin bana. Ona göre hareket edeyim. Hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü geri dönüş olmayan yanlış bir şey de yapmak istemiyorum. Beni bilgilendirin abi. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. FIFA'ya geri dönmek istiyorum ama sizlerle beraber dönmek istiyorum. Siz beni yönlendirin. Bana fikirler verin. Ben size fikirler vereyim. Bir şekilde ilerlemeye çalışalım. Yeni sezonda da durmadan FIFA videoları çekmeye devam etmek istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok özledim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.